Yandık biz yandık. Bunlar evleniyorlar. Bunlar evlenmeye karar vermişler. Kiralık evden falan bahsediyorlar. Benim anlamadığım bir şey var. Niye kiralık ev arıyorlar ki, babamın kendi evi var. O evde kalamazlar Merve. Şimdi onlar evlenince bir sürü çocuğu olur. Sığmaz o eve. Ve burada kalırlar. Burada da kalamazlar. Beni anneanneme bırakacaklar belki. Yandık biz yandık. Of. Ne yapıp edip evlenmelerine engel olmak lazım. Nasıl engel olacağız ki? Bilmiyorum, bir çaresini bulacağız.
Ben bakarım. Aa,
Merhaba Neşe Hanım. Ee, Hazır mısın Gönül? Çıkalım mı hemen?
Hazırım hazırım.
nereye gidiyorsunuz?
Anneciğim bir Meltemlere uğrayacağız ama fazla geç kalmayız yani.
Çocuklar bak kavga etmek yok. Güzel güzel oynayın, tamam mı?
Hadi Merve, Orçun güzel güzel kardeş kardeş oynayın, tamam.